Burada Pavard, şimdi herkes orada şeyle yazılmış da Dünya Kupası ekibi. Pavard bir yalnız kalmış orada.
25 oyuncu çağırdı Didier Deschamps. Normalde 26 hakkı var. Tamamlar mı bilmiyoruz. Belki de tamamlar. Mesela Luis Enrique de Euro'lara 24 oyuncu çağırmıştı. Sonra acaba tamamlar mı diye beklediler. Tamamlamadı. 24 oyuncuyla gitti. Deschamps da düşüncesini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Belki oraya 26. bir oyuncu davet etme hakkını saklı tuttu.
Bir şey söylemek elbette Dünya Kupası'dır nihayetinde. Bir şey söylemek elbette bugünden mümkün değil ama yani aday kadrolardan bir tanesi diye kabaca herhalde bir fikir koyabiliriz bugünden ortaya.
Kesinlikle yani yedekleri bile yarı final yapabilir.
Dünya Kupası için. <laughs> Doğru.
Hani orada bazı oyuncular yedek görünüyor ya. İşte Giroud'lar, Nkunku'lar, Dembele'ler, Rabiot'lar filan, Saliba, Upamecano, Konate inanılmaz alternatifler.
Derinlikli, yetenekli, becerili genç bir kadro. Evet.
O ikinci kadrosu bile Fransa'nın yarı final yapabilir.
Aday kadrolardan bir tanesi. Aday ülkelerden bir tanesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin kadrosu.
Orada bizi ilgilendiren tabii Haji Wright.
Buyurunuz.
Antalyaspor'un santrforu. Amerika'nın kesinleşen 26 kişilik kadrosunda yer buldu. Orada da köşede göreceksiniz. Yüksek bir özgüvenle Dünya Kupası'nı bekliyor.